Arkadaşlar merhaba, Advice Yurtdışı Eğitim kanalına hoş geldiniz. Malta'da devam ediyoruz. Sezgi Hanım'la tanıştık biraz önce. English Path'te kendisi İngilizce öğretmenliği yapıyor. Şimdi sizin adınıza birkaç soru soracağım. Ama öncelikle bana kendinizden bahsedebilir misiniz Sezgi Hanım?
Tabii ki. Öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Malta'ya hoş geldiniz. English Path'e hoş geldiniz.
Teşekkür ederim.
Ee, Ben Sezgi, on dört senedir İngilizce öğretmenliği yapıyorum. Gerçekten işine aşık bir öğretmenim. Türkiye'de başladım İngilizce öğretmenliğine. Sonra evlendim ve Malta'ya yerleştim ve iki senedir de English Path'te İngilizce öğretmeniyim.
Teşekkür ederim. O zaman ufak soruyla başlıyorum.
Tabii ki.
Yani öğrenciler sizce neden Malta'yı seçmeli dil eğitimi için ve Malta içerisinde neden English Path'i seçmeli?
Hı hı. Hı hı.
Hani ne gibi farklı özellikleriniz var?
Hı hı. Hı hı.
Neler sunuyorsunuz öğrencilere?
Öncelikle Malta'yı seçmelerinin nedenlerinden biri burada official, yani resmi yabancı dil, ikinci yabancı dil İngilizce.
Evet.
Yani okuldan çıktıkları, okulda zaten hep İngilizceye maruz kalıyor öğrencilerimiz ama okuldan çıktıkları andan itibaren gerçek yaşamlarında da İngilizceye maruz kalacaklar. En önemli nedenlerden biri bu. İkincisi, birçok ulustan farklı farklı insanların İngilizce dil öğrenimi için burayı seçmesi. Yani birçok ülkeden arkadaş edinme ve bu arkadaşlığı edinirken, bu arkadaşlığı sürdürürken İngilizce kullanıyor olmaları ve farklı kültürleri tanıyor olmaları. Aslında Malta'ya geldiklerinde sadece İngilizceyi öğrenmeyecek arkadaşlarımız, öğrencilerimiz farklı kültürden insanları tanıma fırsatı da elde edecekler ki bu bence çok önemli hayatları için.
Evet.
E tabii bir de ekonomik koşullar. Yani İngilizce okulları tabii ki dünyanın birçok yerinde var ama bir karşılaştırma yaptığınızda Malta gerçekten, sizler çok daha iyi biliyorsunuzdur, çok daha uygun.
Karşılaştırma. Uygun.
Örneğin burada ulaşım bedava. <laughs> Aynen.
Evet. Bu, bunu da ben bugün öğrendim bu arada. Yıllardır beni Malta'ya öğrenci gönderiyor. Bir de çıkıp bana dememiş yani Malta'da konakla şeyler bedava diye.
Ee, ulaşım kartını aldıktan sonra istediğiniz her yere gidebiliyorsunuz.
Aynen. Süper.
Tabii ki evet, Euro burada geçerli. Tabii ki Türkiye'nin koşullarını biliyoruz ama gerçekten diğer ülkelerle karşılaştırıldığında yaşam anlamında da ekonomik anlamda daha uygun.
Evet. Peki English Path olarak ne ayırıyor sizi diğer okullarla?
Aha. Tabii ki. Öncelikle ben öğretmen olarak burada çalışmaktan çok mutluyum. Çünkü inanılmaz güzel bir öğretmen ekibimiz var. Çalışma arkadaşlarım inanılmaz pozitif, öğrencilere ihtiyaçlarına yönelik gerçekten çok olumlu, pozitif bir tutumumuz var. Bunu her şeyin aslında ötesine koyuyoruz. Yani birinci amacımız öğrencilerimize bütün duydukları ihtiyaçlarla alakalı yardımcı olabilmek. İkincisi, e, sınıf ortamında sadece İngilizce konuşuluyor ve sınıfta gerçekten çok farklı ülkelerden insanlar var. Mesela benim sınıfımda Fransa'dan, Türkiye'den, Kolombiya'dan, Brezilya'dan, İspanya'dan öğrencilerim var. Ve gerçekten bu birliktelik inanılmaz güzel bir harmoni yaratıyor sınıfta.
Dünyanın dört bir yanı.
Ve aslında öğrencilerimiz English Path'te fark etmeden İngilizceyi ediniyorlar.
Çünkü edinme ve öğrenme aslında bambaşka. Sürekli İngilizceye maruz kaldıkları için, kendi yaş gruplarıyla bir araya geldikleri için farklı konularda İngilizceyi kullanma, konuşma alanına sahip oldukları için tabii ki bunun yanında elbette İngilizce öğrenirken ya da herhangi bir dili öğrenirken gramer, farklı kelimeler, yazma, dinleme becerileri gelişirken, bunları geliştirirken elbette konuşmaları inanılmaz bir şekilde gelişiyor.
Evet.
Hı hı.
Elektif falan sunuyorsunuz gördüğüm kadarıyla ekstra derslerin dışında.
Tabii ki e, şöyle tabii ki diyelim ki bir öğrencimiz evet e, derslerinin yanı sıra üç saatlik ya da altı saatlik dersinin yanı sıra kendini konuşma alanında geliştirmek istiyor. Ekstra derslerimiz var ya da ekstra kelimelerini geliştirmek için ekstra kırk beş dakikalık derslerimiz var ya da iş İngilizcesiyle ilgili bir ilerleme kaydetmek istiyor. İş İngilizcesine dair, o kelimelere dair, structure'lara, yapılara dair bambaşka sınıflarımız var. Dolayısıyla en başında dedim ya, öğrencilerimizin ihtiyaçlarına yönelik programı gönül rahatlığıyla bu okulda bulabilirler.
Süper. Bu da evet, bu da esneklik sağlıyor.
Çünkü buna kafa yoran bir ekibiz.
Öğrencinin ihtiyacını tam anlamıyla karşılamasına sağlıyor.
Tabii ki, tabii ki. İyi hissediyor, pozitif hissediyor.
Evet. E, kendini önemsendiğini hissediyor.
Kesinlikle, kesinlikle.
Evet.
Çünkü dil öğreniminde herhangi bir dilde e, öğrencilerimizin öncelikle pozitif hissetmeleri, iyi hissetmeleri önemli. Aa evet, yani ben evet doğru yerdeyim ve benim ihtiyaçlarım gözetiliyor duygusu bence önemli.
Hı hı. Evet, süper. Bir de şöyle bir şey var, öğrenciler hep soruyor.
Hı hı.
Hani hiç İngilizce bilmeden işte bana Türkçe bilmeden nasıl anlatacaklar, ben nasıl anlayacağım falan gibi sorular soruyorlar ama English Path'te sizin gibi Türk bir staff'ın olduğunu görmek.
Hı hı. Hı hı. Tabii ama yani şöyle, e, ben mesela sınıfımda Türk öğrencilerimle asla Türkçe konuşmuyorum.
Tabii.
Break time'larda bile Türkçe konuşmuyorum.
Öyle mi? Hani arada böyle anlamadım ben hocam falan, bana bir açıklar mısınız falan diye.
Aynen öyle. <laughs> Yok. Çünkü dil öğreniminde inanın öğrencilerin kendi dillerini kullanmaları aslında o edinimi kısıtlayan bir şey.
<laughs> Hmm.
Ama günün sonunda herkes her şeyi anlamış olarak sınıftan çıkıyor.
O nasıl mümkün olabiliyor? Yani mesela bir somut bir örnek verme şansınız olabilir mi?
Hı hı. Hı hı.
Mesela şöyle, öğrencinin İngilizcesi A bir. Yani kötü, işte sen anlatıyorsun, onun yanına bu geliyor, bunun yanına bu geliyor falan ama adam anlamıyor.
Tabii ki. Hı hı.
Yani bunu nasıl anlamasını sağlıyorsunuz?
Hı hı.
Hmm.
Oyunlarla, body language'le, e, arkadaşlarıyla yardımlaşarak.
Hmm.
Mesela bizim sınıflarımızda bizim başrolümüzde öğrenciler var. Dolayısıyla tabii ki biz öğretmenler olarak bir bilgi girdisi yapıyoruz ama grup çalışmaları ya da pair work dediğimiz ikili çalışmalar öğrencileri inanılmaz güçlü hissettiriyor. Ve tabii ki en önemlisi A bir kötü bir level değil bu arada.
Hmm.
Tabii ki.
Yani örnek olarak. <laughs> Beginner demedim de.
<laughs> Evet, İngilizce öğren. <laughs> Tabii ki İngilizce bilmeyen e, herkes A birden başlayacak.
Evet.
Bence en güzel level'lardan biri heyecanlı bir level.
Evet.
Öğrencilerin o heyecanı bize de geçiyor. Oyunlarla, grup çalışmalarıyla, yazmayla, Flash kartlarla o A bir inanın böyle aa ben dili aslında biliyormuşum gibi.
O şekilde. Evet. İnsana özgüven de katıyor sonrasında.
Kesinlikle. Öğrencilerim var A birden başlayıp B birde, B bir Plus'ta sonlandıran ve geldiklerinde tek bir kelime dahi, cümleyi bırakın kelime dahi, e, bilmeden B bir Plus'la mezun ettiğimiz öğrencilerimiz var.
Bir oluyor. Süper. Mesela gelen sorulardan bir tanesi de bu.
Hı tabii ki.
Yani mesela ben genelde Türkiye'de öğrenciler A iki B bir arasında oluyor.
Hı hı.
Hani ilkokuldan, liseden ve üniversiteden aldığımız eğitimlerden dolayı.
Hı hı.
E, B bir seviyesinde bir öğrenci C biri bitirecek ama.
Hı hı.
C biri bitirmek için ortalama kaç aya ihtiyaç var sizce?
Hı hı.
B birden C bire.
Aa, bir kur iki ay sürüyor.
Hı hı.
Yani bir kur iki ay sürüyor. Dolayısıyla dört ay mı? Evet, dört ay.
Evet, dört ay.
Ama tabii ki bu şey değil. Yani dört ayda kesin C bir olur değil.
Tabii.
Ö- öğrenciye o kadar iş düşüyor ki tabiri caizse. Yani tabii ki sınıfta bir sürü aktivitelerimiz var bizim çeşit çeşit ve öğrencilerimizi dahil ediyoruz net. Ama çıktıktan sonra da aslında dil öğrenimlerine aynen öyle.
İş onlar.
Aslında bu kendi başlarına yaptıkları bir yolculuk bir yandan da. Tabii ki bizler her zaman yanlarındayız ama okuldan çıktıklarında dili kullanmaları, çeşitli kitaplar okumaları. Ben diyorum ki öğrencilerime Malta'dasınız, lütfen İngilizce şarkılar dinleyin. Kendi dilinizde İspanyolca, İtalyanca ya da Portekizce ya da Türkçe'ye maruz kalmayın.
Evet.
E, Ya da İngilizce filmler izleyin.
Mümkün olursa sosyal medyada girmeyin falan.
Aynen öyle, aynen öyle.
Aynen.
Birazcık da evet yani bir kur iki ay sürüyor, dolu dolu iki ay. E, ama öğrenciye göre de değişiyor.
Anladım. Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Çok sağ olun.
Sağ olun.
Ee, görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.
<laughs> Sağ olun.
Bizi takip etmeyi unutmayın. Bay bay.